Çok değerli garnizon komutanım, İl Jandarma Komutanımız, İl Emniyet Müdürümüz, Vali Yardımcımız, Belediye Başkanımız, AFAD Müdürümüz, Tuğgeneralimiz, Volkan Paşa'mız, Kaymakamımız söyledim mi seni ya? Kaymakamımız, Gençlik Spor İl Müdürümüz. Çok değerli arkadaşlar, YSV Genel Başkanı'nı görüyorum, Gökbörü'yü görüyorum burada. Ali İhsan Kabakçı, Gençlik Spor Müdürüm, seni söyledim mi? Değerli arkadaşlar, burası benim gerçekten kendimi çok farklı hissettiğim, hani geldiğimde ilk gördüğüm andan itibaren burada dertlerim biraz daha unutulduğu, biraz daha dinlendiğim muhteşem bir yer. Kayseri'nin denizi yok diyorlar, bir kere yalan söylüyorlar. Kayseri'nin bal gibi denizi var. Allah aşkına şu göl mü ya, baksanıza ya. Uçsuz bucaksız bir su. Dolayısıyla Kayseri'nin denizi yok hikayesi yalan. Kayseri'nin bir denizi var. O da Yamula. Birçok denizde balık çıkmazken az önce eğer bir taktik değilse balıkçı kardeşim, <laughs> ben geçerken balık tutuldu. Eğer o önceden oraya koyulmamışsa.
Sayın Valim, sahi o bırakılacak balık bırakıldıydı ama siz geçerken orada balık evet, tamamen orijinal Sayın Valim.
İtiraf et. Ben ne bileyim bir adım attım, balık tutuldu yani.
Farkındaysanız ilk elinizi vurduğunuzda bir şey yok. Tam siz geçerken zil çaldı.
Tamam. Olta balıkçıları yalan söylemez. Sadece bazen balıkçıdan satın alırlar, tuttum derler. <laughs> Ama gerçekten az önce deniziyle, su sporlarıyla, balığıyla burası başka bir yer ya. Burası bütün Kayseri'de yaşayan herkesin değerini bilmesi gereken, buraya adeta aşık olması gereken muhteşem bir yer. Ne zaman Yamula ile ilgili Yamula sizi bekliyor, muhteşem Yamula, güzeller güzeli Yamula gibi paylaşımlar yapılsa altında hemen yorumlar görüyorum bazen. Bozkır, ağaç yok, Ağaç olması lazım. Dikeceğiz de olacak. Dikmezsek nasıl olacak? Arkadaşlar, bu alan çok büyük bir alan. Ve bu alan kayalık bir alan. Ağacın kolay yetiştiği bir alan değil. Ama bakın, bu sadece Orman Bölge Müdürlüğü'nün, sadece Kocasinan Belediyesi'nin görevi değil. Bu hepimizin görevi. Geçen sene, sadece geçen sene 3,5 milyon ağaç diktik arkadaşlar. Sadece çam ağacı falan da değil. Bunun içerisinde meyveler var. Bunun içinde ardıçlar var. 3,5 milyon. Bu sene hemen sezon başladığında 1,5 milyon, 2 milyon da daha sonraki dönemde, yani bu senenin sonuna kadar da 3 milyon daha dikmiş olacağız. 10 milyon sözümüz vardı. Bakın arkadaşlar, burayı yemyeşil yapacağız. Belki biz görmeyeceğiz. Belki tayinimiz çıkacak. Belki burada yaşayanlar, yarına garantimiz yok. Hayat olarak da garantimiz yok. Ama evlatlarımız o yeşille maviyi burada buluştuğunu görecekler. Şimdi hemen burada hazır Emniyet Müdürümü görmüşken, jandarma komutanımı da görmüşken hep beraber bir emniyet hatıra ormanıyla bir jandarma hatıra ormanı buraya yakışır değil mi? Jandarma komutanımla emniyet müdürümüz hemen ilk şeyde hatıra ormanlarını inşallah yaparlar. Sonra YSV hatıra ormanı da yakışır, Gökbörü de yakışır. Yerinizde olsam emniyetle jandarmayı geçmem yani. Onlar daha büyük yapsınlar. <laughs> Arkadaşlar, burada yeni su sporları merkezi açtık. İstiyoruz ki burası şenlensin. Kayseri'nin denizi yalnız olduğu zaman bir anlamı yok. Ailelerle, çocuk sesleriyle, buradaki turistlerle bambaşka bir yer haline gelsin. Biz bunu başaracağız. Bunu nasıl başaracağız? Bir kere yapılan organizasyonlar. Geçen sefer, başkanım bir ay mı oldu? Ne kadar oldu bu organizasyon? Bir ay önce belediyemizin düzenlediği su sporları yarışması vardı. O kadar şenlikliydi ki. Cıvıl cıvıldı buralar. Şimdi olta balıkçılığı. Olta balıkçılığı uzun yıllardır devam ediyor ve Kocasinan Belediyesi bıkmadan, usanmadan büyük bir keyifle olta balıkçılığı festivalini, olta balıkçılarını desteklemeye devam ediyor. Kocasinan Belediye Başkanı'nı gerçekten tebrik ediyorum. Bu sene Bu sene biraz zordu. Zaman kısıtlıydı. Çok fazla işe el atılmıştı. Ama bu sene de olta balıkçılığındaki lider arkadaşlarımızla beraber bu işi, bu organizasyonu yaptılar. Bizleri buraya topladılar. Hele dün akşam izlediğim görüntüler, Kayseri'de değildim, gelemedim. Kıskanılacak gibiydi. Aileler, çocuklar, insanlar mutlu, neşeli, inanılmazdı. Sizleri tebrik ediyorum. İyi ki varsınız. Söz. Çocuklarımla beraber geleceğim. Ama oltaya balıkları yapıştırın yani. Arkadaşlar burayı şenlendireceğiz. Buralara sahip çıkacağız. Şimdi bakın, sivil toplum kuruluşlarımız burada kamplar yapıyorlar. Ya biraz da istiyorlar ki burayı tanıtalım istiyorlar. İç Anadolu'da böyle bir yer yok arkadaşlar. Gerçekten böyle bir yer yok. İHA'yı da görüyorum. Sizin de kampınız var mı yakında burada? Güzel. Hepinizi tebrik ediyorum. Ama Emniyet ve Jandarma Hatıra Ormanları'nın açılışında buluşmak üzere diyorum. Hepinize bir dakika ya. Olta balıkçılarına teşekkür edince çok alkış alıyorum. Bir dakika. Olta balıkçılarına teşekkür ediyorum. Çolakbayrakdar, senin konuşmandan gördüm. O kadar iş anlattın, hiçbir şey yok. Bunlara teşekkür edince acayip alkış koptu. <laughs> Arkadaşlar, inşallah dediğim gibi buradaki kurumlarımız da var. Burayı beraber ağaçlandıracağız diyorum. Hepinize
Katılmanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Yıllardır ısrarla takip etmiş olduğumuz organizasyonlardan bir tanesi olta balıkçılığı. Başladığımızda çok daha az sayıda olta balıkçısı bu işe gönül vermiş kardeşlerimizle başlayan bu mücadele bugünlerde artık çok daha kalabalık bir hale geldi. Ama inşallah bundan sonrasında da daha kalabalık bir festival, şölenler halinde devam etmesini diliyoruz. Sayın Valim, bir işe başladığımız zaman ısrarlı bir şekilde üzerine devam ediyoruz. Ki olta balıkçılığı da bunlardan bir tanesi. Şehrimizde sosyal hayatın, özellikle farklı alanlardaki sosyal etkinliklerin, faaliyetlerin taban bulabilmesi için insanların ya Kayseri'de ne yapılabilir ki sorusuna doğru cevapların bulunabilmesi için de çalışmalar yürütüyoruz. Kuşçu bölgesi de, Yamula Barajı'nın Kuşçu bölgesi de bu minval üzere sosyal hayatı canlandırılmak üzere de yapmış olduğumuz etkinliklerin bir parçası. Baktığınız zaman hakikaten burası tabiatıyla, içerisinde su barındırmasıyla, Kayseri gibi kırsal bir alanda İç Anadolu'nun içerisinde 75 kilometre uzunluğunda bir iç deniz oluşturması hasebiyle de çok kıymetli bir mekan. Su sporları yapılabilmesi için de elverişli bir mekan. Ve sağ olun, bu sene sizin desteklerinizle Açmış olduğumuz, geçen haftalarda açmış olduğumuz su sporları merkezi bu bölgenin daha fazlaca değer bulması, daha fazlaca bu bölgede etkinliklerin, aktivitelerin, su sporları adına aktivitelerin yapılması adına son derece kıymetliydi. Tabii ki olta balıkçılığı bunlardan bir tanesi, su sporları bunlardan bir tanesi ama biz buraya, bu bölgeye bundan sonrasında da doğal hayatın içerisinde yapılabilecek kamp alanlarının, çadır kampının, karavan kampının veyahut da diğer kamp alanlarının da eklenebilmesi için de faaliyetler yürütüyoruz. Önümüzdeki yılki iş programımız içerisinde bu alanların da ortaya çıkartılması, kamp alanlarında yapılması inşallah programımız içerisinde. Bunu da önümüzdeki yıl burada bir araya geldiğimizde bu tip etkinliklerle de inşallah bir araya gelmiş olacağız. Tabii ki bunların hepsi zaman istiyor, kolay olmuyor, emek istiyor. Bir çocuk gibi bir şeyi büyütürken akşamdan sabaha hemen olmuyor. Emek vereceksiniz, sevgiyle, şefkatle onun büyümesi için gayret göstereceksiniz. Ve bu bölgenin en önemli beklentilerinden bir tanesi yeşil alan. Ağacının olmaması. Evet, su var, çok güzel bir mavi. Biz de hep konuşurken mavi ve yeşil diyoruz. Ama çok büyük bir alanda, ciddi bir metrajda, yüz ölçümü içerisinde mavi ve yeşil bir arada dediğiniz zaman onu göremiyoruz. Sözde kalıyor biraz belki. Ama bu noktada da sağ olun 2 yıldır yapmış olduğunuz, buraya geldiğiniz günden beri yapmış olduğunuz ağaçlandırma çalışmalarına destekler, Orman Bölge Müdürlüğümüz maharetiyle burada yapılan çalışmalar da geleceğe bu noktada inşallah bu mavi ve yeşil kelimesinin altını dolduracak şekilde bu bölgeyi sadece Kuşçu'yu değil, Yamula Barajı'nın çevresindeki bütün köylerimizi, Taşhan'ı, Çevrili, Yamula'ya kadar uzanan güzergahı, Hırkayı hepsini de yeşillendirme faaliyetlerindeki kararlılığınız için de ayrıyeten şehrim adına, hemşehrilerim adına teşekkür ediyorum. Çünkü bu işte öyle kolay olacak bir iş değil. Ve hatta bu yeşillendirme çalışmaları da belki bizden sonraki nesillerin, çocuklarımızın altında, o yeşilin altında koşacağı, oynayacağı, ondan istifade edeceği bir süreci gerektiriyor. Çok ciddi bir zaman istiyor. Hem bölgenin coğrafyası, topografyası, hem iklim şartları hem de toprak. Çünkü ağaç diktiğimiz burada ağacı tabir caizse kayayı oyup kayanın içerisine ağaç dikip ve o ağacın filizlenmesi, büyümesi, yeşermesi için de gayret gösteriyoruz. Zor bir coğrafya çünkü burası ama Allah'ın izniyle niyet hayır, akıbet hayır derler. Biz de bu noktadaki niyetimiz hayır. İnşallah güzel bir coğrafya elde edebilmek için Kuşçu bölgesinden başlayarak Yamula Barajı'nın çevresinde yemyeşil bir tabiat oluşması için de gayretiniz için teşekkür ediyoruz. Ellerinize, emeklerinize sağlık bütün bir ekibinde. Bugün burada birçok kategoride ödüller var. Olta balıkçılığına gönül veren kardeşlerimizin yapmış olduğu çalışmalar var. Ve burada işin en güzel taraflarından bir tanesi Sayın Valim, bu etkinlik ailelerle birlikte yapılan etkinlik. Geceden sabaha çadırlarda arkadaşlar ailelerle beraber bekliyorlar değil mi? 2 3 senedir böyle olmaya başladı. 3 yıldır aileyle birlikte, çünkü olta balıkçıları evden uzaklaştıkları zaman birkaç gün gidiyorlarmış. Birkaç gün gidince bazen evden nereye gidiyorsunuz diye, öyle mi?
Adres belli başkanım.
Adres belli, Kuşçu.
Adres belli.
Adresin belli olduğunu, hatta balıkçı arkadaşlar dedi ki başkanım biz burada kamp yapalım, aileyle beraber gelelim de bizim ne cefa çektiğimizi hanımlar görsün. Onlar da bu cefayı ortak edelim dediler ama hiç de cefa çekiyor gibi değiller Sayın Valim. Taşın toprağın üzerindeler ama hepsinin yüzü gülüyor. Hepsi keyifli. Ben bu işin içerisinde farklı bir tabiat sevgisinin, farklı bir doğa sevgisinin, farklı bir canlı sevgisinin olduğunu düşünüyorum. Yoksa öyle kolay ne yapılacak bir iş değil. Oltayı atıyorsunuz, saatlerce bekliyorsunuz. Kulağınız da seste. Orada o kadar dikkatli bir şekilde bekliyorlar ki bir çıngırak ses verecek. Sesten sonrasında oltayı çekeceksiniz. Bazen boş çıkıyor olta. Evet, sazan gelmiyor.
Sayın Valimiz ama geldi şansına.
Evet, Sayın Valim geçerken çıngırak sesi yok. O da demek ki kısmetli olmaya bağlı. Evet. İnşallah bu sporun daha da artmasını, bu işin daha fazla bir şekilde olmasını. Gerçi ben spor deyince bizim kaymakamımız, Sayın Kaymakam diyor ki ben bu işi de spor olarak yapmıyorum diyor. Ben bu işi keyif olarak yapıyorum diyor, değil mi? Spor tarafında yokum. Gösteri tarafında yokum diyor. Evet. Ellerinize, emeklerinize sağlık. Sizler için de sizlere de teşekkür ediyorum. Çünkü bir işin ortaya çıkabilmesi iki taraflı. Bir emek gayret ortaya konulan bir çaba vardır, bir çalışma vardır ama o çalışmayı kullanacak, oradan istifade edecek, oradaki bölgedeki bu tip etkinliklere katılacak biri olmazsa bunun hiçbir anlamı yok. Sizler burada bu emeğe, bu değere katkıyı verdiğiniz için sizlere de teşekkür ediyorum. Sayınızın çok olmasını temenni ediyorum. Çünkü ne kadar sayınız çok olursa bu bölge o kadar şenlikli, o kadar güzel olur. Bir şeyi atladım, unuttum, onu da hatırlatıp huzurlarınızdan ayrılacağım. Bir de Sayın Valim buranın, gölün tabii canlılığının devam etmesi, buradaki balık varlığının devam etmesi, hatta balık popülasyonunun artabilmesi için de içine zaman zaman balık bırakılması gerekiyormuş. Bunu geçen sene öğrendik. Geçen sene sağ olun size dedik ki buradaki gelen balıkların sayısını artırmamız lazım dedik. Sayın Valim bir telefonla Su Ürünleri Genel Müdürlüğü'ydü yanlış hatırlamıyorsam, Tarım Bakanlığı'ndan, öyle mi arkadaşlar? Oraya bir telefonla dedi ki ya biz buraya biraz daha fazlaca şey istiyoruz, balık istiyoruz. Onlar da Sayın Valimin talebini kırmadılar. Geçen sene bir miktarını artırdılar. Bu sene de kimse duymasın ama Sayın Valim torpil geçti Kuşçu bölgesine. Kayseri'ye gelen balıklardan en fazla balık sayısını, adedini Kuşçu'daki Yamula Barajı'nda bırakılmasını sağladı. Bundan dolayı da sizlere teşekkür ediyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı.